Herkese merhabalar. Bugün yirmi bir Eylül Perşembe. Ben Gökçe Çalışan, Uzmancoin ekranlarında beraberiz. Bugün Layer ikilerden konuşacağız. Optimism'in şu anda gerçekleşmekte olan airdrop'u, Arbitrum'da Odyssey programının geri dönüşü ve potansiyel bir airdrop olabileceğinden bahsedeceğiz. Bir de Metis diğer bir Layer ikinin teşviğinden bahsettiğimiz bir yayın olacak. İsterseniz detaylarına bir baş bakalım. İlk olarak Optimism'de yakında eğer hiç governance token olarak kullandıysanız bir bununla ilgili airdrop başladı. Detayına bakacak olursak Drop üç isimli bunu dağıtmaya başladılar. Herhangi bir web sitesinden claim etmiyorsunuz. Onunla da ilgili burada duyuru var. Çünkü çok fazla sahte web sitesi de çıkmış oldu. Şimdi bu aslında bize şunu gösteriyor. Ne kadar zincirlerle etkileşime girersek o kadar bir şeyler kazanma şansımız olabiliyor sonradan ki, e, şu anda Arbitrum'da da yine benzeri bir durum var. Arbitrum Odyssey geri geliyor. Nedir Arbitrum Odyssey? Aslında ondan bahsetmekte fayda var. Şimdi baktığınızda eğer burada işlem yapıyorsanız belli görevler atanmış durumda. Bu görevleri gerçekleştirdikçe N F T kazanıyorsunuz, rozet kazanıyorsunuz, bir badge kazanıyorsunuz ve totalde on üç tane badge var. Detayına baktığınızda aslında ilk olarak bu yedi hafta sürecek ve belli bir timeline'ı var. Burada da hangi haftada neyin olduğundan bahsediyor. İlk hafta G M X'te başlıyor ve en sonunda HandleFi ve Sushi ile de bitiyor yedi haftalık süreçte. Bunları tamamladıkça badge kazanıyorsunuz. Peki ne işime yarayacak diyecek olursak aslında şu anda pek bir işe yaramıyor ama geçen yıl gerçekleşen yine Odyssey etkinliğine baktığınızda o zaman, e, airdrop kazanma şansı elde ettiler. Yani bu da ileride airdrop olarak dönebilir. Aynı zamanda da cüzdanınızın, e, blok zincirle etkileşimini arttırmakta diğer zincirlerinde blok airdroplarında faydalı olabiliyor. Çünkü bazen bu şekilde de kullanılabiliyor oluyor. Diğer bir taraftan bunu bu, bu tarafta optimizmi kaçırdıysak aslında burada önemli bir detayı var. Şurada baktığınızda göreceğiniz şey yüzde beşi airdroplara ayrılmış durumda. Aslında şurada beş yüz yetmiş milyon adetlik token'ın gelecekteki airdroplara ayrıldığını görüyoruz. O da şu andaki piyasa değerlemesiyle yedi yüz elli milyon dolara tekabül ediyor. Oldukça yüklü bir miktar. O yüzden de bu tip yenice olan özellikle blok zincirleri kullanmak çeşitli, e, hediyelere, airdroplara sebep olabiliyor. Diğer bir taraftan da Metis'e bakalım. Metis'te de yeni bir incentive programı, teşvik programı açıklanmış oldu. A V İşbirliğiyle beş milyon dolarlık, aslında beş milyon dolar iyi bir para Metis için özellikle, çünkü şu anda toplam ağ üzerindeki T B L'e baktığınızda yirmi dört yirmi beş milyon dolar civarlarında ve beş milyonluk da bir insentif var. Detayına baktığınız zaman bu insentifi sadece Metis üzerinde Aave kullananlara dağıtıyorlar. Ama tabii ki de bu önümüzdeki süreçte artabilir. Bu ağda da, e, önemli bir teşvik olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Metis'e baktığınızda detayına kırk beşinci sırada T B L miktar bakımından yirmi beş milyonla beraber Sui'nin hemen altında kalıyor. Burada gördüğünüz gibi yirmi altı milyon dolarla ve aslında diğer projelere göre oldukça az ama buradaki, e, T B L'ini arttırmaya çalışan projelerden bir tanesi. Evet, yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.